Bugün size Dream League iki bin yirmi nasıl indirilir göstereceğiz. Öncelikle Google Chrome'ye giriyoruz. Ve bu adresine yazın. Evet, hemen yazıyoruz. iki bin yirmi yazıyoruz arkadaşlar. Videolar var. Sonra bu diyor Dream Soccer iki bin yirmi modu indir Go Club yazıyor. Ona basıyoruz. Evet, yazılar gelecek. Sonra aşağıya gidiyoruz. A P K dosyasını indir diyor. Hı. Saniyeler gelecek. Evet arkadaşlar, sonra buna basmıyoruz. Altta get link var. Ona basıyoruz. İşte yükleniyor. Hı. Çıktı. Buna basıyoruz. Şöyle basılı tutuyoruz.